Tilt de var abi.
250 kilo taşıyor. Tilt de yapıyor değil mi? Asansör yok. Tilt var. Evet, şu anda aracımız 250 kiloya kadar taşıyan Meyra.
Ayaklar elektrik.
Elektrikli ayak, elektrikli sırt. Joystick'ten mod tuşuna basarak burada turuncu yanan yer Ayaklar.
Ayaklar.
Şu anda sadece ayağı misal yükseltip alçaltıyor. Evet, obezite için güzel bir çözüm. No problem. Meyra iChair'in XX Large.